Arkadaşlar merhaba. yirmi iki Ocak Pazartesi Şili'de Valparaiso'dayız. yedi koşuluk bir program var. Yedili Plase Nika'ya yirmi iki otuzda bir handikap koşuyla başlıyor. dört yukarı İngilizlere mahsus bin metre çim pistte bir koşu. Koşuda üç numaralı Mariotto ile başlayacağız. Maximiliano Salinas'la start alıyor. Önceki startını bir buçuk boy farklı handikap koşuyu bin metre çim pistte kazanmış bir isim. dört numaralı Caria Amelia son startında boyun farkıyla bir üçüncülüğü var bin metre çim pistte. Bir de altı numaralı Whiskey Shot bu ayakta yazılabilir. Yedili plasenin ilk ayağı Benjamin Sancho ile start alacak olan altı numaralı Whiskey Shot. İkinci koşu altılı ganyanın birinci ayağı yirmi üç sıfır beşte start alacak. E, dört yukarı erkek İngilizlere mahsus maiden koşu bin metre çim pistte. Koşu üç numaralı, koşuda üç numaralı Donnarumma ile başlayacağız. Son startında bir üçüncülüğü var. Jamie Medina ile start alıyor. beş numaralı Camina Conmigo Isabel Castillo ile start alacak. O da son startında bir üçüncülüğü var. İki önceki startında yarım boy farklı bir ikinciliği var. bin metre kum pistte. dokuz numaralı El Regento Nicolas Munoz'la start alacak olan bir isim. Üçüncülüğü var son startında. Bir de on bir numaralı Gandhi Report bu koşuda öne çıkan isimler. Altılı Ganyan yirmi üç sıfır beşte start alacak. Üçüncü koşu Altılı Ganyan'ın ikinci ayağı ekürlerle başlayacağız. Dört yukarı İngilizlere mahsus bin üç yüz çimde bir stakes koşu. yedi numaralı Dubai Master'la ekür olan Dubai Breeze ile başlayacağız. Dubai Breeze Elias Toledo ile start alacak olan bir isim. Nispeten üst grup koşulardan bu koşuya geliyor. üç numaralı Girl on Fire son startındaki handikap koşuyu bir buçuk boy farkla bin yüz çimde kazanmış. Bir de beş numaralı Perlo del Austro son iki startında bin altı yüz kum ve bin yüz çimde ikincilikleri olan bir isim. bin altı yüz çimdeki ikinciliği burun farkıyla. Dördüncü koşu dört yukarı İngilizlere mahsus bin yüz metre kum pistte start alacak. Burada da Deidi Tito tek olur gibi gözüküyor bu grupta. Koşuya bakalım. Koşuda Deidi Tito son iki startında bir boydan az ve bir boy, e, burun farkıyla ikincilikleri var. bin yüz metre kum pistteki son iki startında bu grupta bu koşuyu kazanır diye düşünüyorum. Bir numaralı Deidi, Deidi Tito'yu. Beşinci koşu dört yukarı İngilizlere mahsus bin üç yüz kumda bir handikap koşu.
Ekürlerle başlayacağız burada. Koşuya bakalım. Koşu beşinci koşu. yedi numaralı Lakadi ile ekürü olan dört numaralı dört numaralı Moy Dotato ile ekürü olan yedi numaralı Lekarı Kadı birinci şans verdiğim isim. yedi numaralı Lakadı Kevin Lazo ile start alacak. Daha sonra altı numaralı Rosanero Jamia Jaime Medina ile start alacak bir isim. Önceki startta bir ikinciliği var bin üç yüz çimde. bir numaralı Corazon Y. Guerra Joan Olivares'e start alıyor. Önceki startta bir ikinciliği var bin yüz kumda. Bir de on numaralı Cruz Salvador'la ikili olan dokuz numaralı Gigant Del Paso bu koşuda şans verdiğim son isim. dokuz numaralı Gigant Del Paso'da son altı startının beşinde tabelada yer bulmuş bir isim. Altıncı koşuya geldik. Bir handikap koşu. bin yüz kumda dört yukarı İngilizlere mahsus bir koşu. Bu koşuda da altılı ganyanın beşinci ayağı beş numaralı Tomato and Un Trago ile başlayacağız. Son iki startını altı buçuk ve iki buçuk boy farklarla bin yüz kumda kazanıyor. bir sıfır altı elli yedi, bir sıfır yedi altmış dokuz dereceleri. bir numaralı Giant Fi Jamie Medina ile start alıyor. Önceki startını bir buçuk boy farkla bin yüz kumda kazanmış bir isim. iki numaralı Polollo Axel Alvarez'e start alıyor. O da önceki startındaki bir handikap koşuyu bin yüz kumda kazanıyor. Ve üç numaralı Gerasimavo Nicolas Molina ile son dört startındaki bin yüz metre kum pistteki üç startını kazanan bir isim. Bütçeniz müsaitse sekiz numaralı Maldotti yazılabilir bu ayakta. Son startını bir boy farklı yaklaşık bin yüz kumda kazanan bir isim. Geldik son koşuya. E, handikap koşu dört yukarı İngilizlere mahsus bin yüz kumda start alacak. Bir numaralı Roman War'la başlayacağız. Koşuya geldik. Koşu bir numaralı Roman War iki önceki startındaki handikap koşuyu bin yüz kumda bir sıfır sekiz yetmiş üçte kazanmış bir isim. Daha sonra on altı numaralı Grand Cafron önceki startında bir ikinciliği var bin iki yüz kumda. on numaralı Trucos Suentos son beş startında geçen sene iki yarışını kazanmış. Ee, bin yüz kumda maiden ve handikap koşular bunlar. Ve beş numaralı Amigo Torrente bu ayakta şans verdiğim isimler. Bu öne çıkan isimlerin gelmemesi durumunda karışacak bir koşu bu. Mümkün mertebe fazla isim yazmanızı önereceğim. Bütçeniz müsaitse dört numaralı Oscuro Diye Salvage son startında bir ikinciliği olan bir isim yazılabilir. Bir de on altı numaralı Grand Cafron'la ekürü olan dokuz numaralı Pazelle ilave etmenizi önereceğim. Son isim bu son ayakta.
Amerika yarışlarına bahis yapıyorsanız x p racing nokta com web sitesinden hemen hemen her türlü bilgiye ulaşabilirsiniz. Az önce size bilgilerini aktarmaya çalıştığım P D F bültene ulaşabilirsiniz. Atların geçmiş koşularının videolarını seyredebilirsiniz ve varsa galoplara ulaşabilirsiniz. Galoplar genellikle büyük hipodromlar için oluyor. Bir de on sekiz otuz civarı, e, çıkan atlar belli olduktan sonra mümkün mertebe az sonra size sunacak olduğum altılı ganyan şablonlarını güncellemeye çalışıyorum. E, e-mail, abonelik vesaire gerektirmeyen serbestçe girip kullanabileceğiniz bir web sitesi. Yorumları beğeniyorsanız ayrıca şuradaki abone ol butonuna tıklayıp kanala destek verirseniz sevinirim. Altılı ganyan şablonu ekranda görüldüğü şekilde size bir yol göstermek adına yaptığım bir çalışma. Kendi çalışmanızı mutlaka ekleyin. İlk koşu yedili plasenin ilk ayağı üç numaralı Maria Otto, dört numaralı Vicaria Amelia ve altı numaralı Whiskey Shot yeterli gibi gözüküyor. Altılı ganyan ilk ayağı yirmi üç sıfır beşte start alacak. üç numaralı Donnarumma, beş numaralı Camina Comigo, dokuz numaralı El Regento ve on bir numaralı Gandhi Report önerdiğim isimler arasında. Altılı ganyan ikinci ayağı ekürlerle başlayacağız. yedi numaralı Dubai Western Ekürüsü, bir numaralı Dubai Breeze, üç numaralı Girl on Fire ve beş numaralı Perla del Austro. Dördüncü koşuda bir numaralı Dedi, Dedi Tito tek olur gibi gözüküyor. Beşinci koşu yedi numaralı Lacadi, dört numaralı Dotado ile Eküri, altı numaralı Rossonero, bir numaralı Corazon de Guerra ve dokuz numaralı Gigante del Paso, o da on numaralı Cruz Salvador'un ekürisi. Altıncı koşu beş numaralı Tomato un Trago, bir numaralı Giant Fi, iki numaralı Polo Lolo, üç numaralı Gerasimova ve sekiz numaralı Maldotti. Son ayakta da bir numaralı Roma var. on altı numaralı Ren Cafron, e, dokuz numarayla eküri gördüğünüz gibi. on numaralı Truos Santos, beş numaralı Amigo Torrente ve dört numaralı Obscure Salvage önerdiğim isimler arasında. Yorumları beğeniyorsanız şuradaki abone ol butonuna tıklayıp kanala destek verirseniz sevinirim. Abone olan arkadaşlar da beğen butonuna basarak kanala destek verebilirler. Hepinize bol şanslar diliyorum.